Ama şunu unutmayalım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şimdi okuyacağım ayet-i kerimelerde Allahu Teala bizlere bir şeyler söyleyecek ve sonu çetin bir azapla bitecek amellerin kesilmesi için bizlere karşı uyarılarda bulunuyor. Bunu yapmamamız gerektiğini, üzerimize düşen vazifenin yapılması gerektiğini Allahu Teala bizlere haber veriyor. Birinci ayetimiz Enfal suresi. Allahu Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا fitneten la tusibennellezine zalemu minkum khassa. Öyle bir fitneden korkun ki o fitne geldiği zaman sadece içinizdeki zalimlere dokunmayıp sizlere de ulaşacak olan o fitneden korkun. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Bilin ki Allah'ın azabı, Allah'ın hesap sorması, Allah'ın yakalaması pek şiddetlidir, pek serttir. Biz sanıyoruz ki orada zulüm yapılıyor, biz burada rahatız. Sanıyoruz ki bize hiç ulaşmayacak. Dünyanın başka bir ülkesinde, Amerika'sında, efendime söyleyeyim, Almanya'sında, Sudan'ında, Yemen'inde, Türkiye'sinde Müslüman olarak kendini tarif eden insanların rahat yaşamaları onları aldatmasın. Allahu Teala buyuruyor ki bu zulüm size de ulaşacak. Bu zalimlerin yaptığı eylemlere karşı çıkmamanız gelecek belalara karşı sizi korumayacak.